Merhabalar sevgili arkadaşlar. 8-14 Mart Bilim Teknoloji Haftası nedeniyle hem deneylerimize hem de etkinliklerimize devam ediyoruz. Öncelikle deney malzemelerimi sizlere tanıtmak istiyorum. Arkadaşlar 2 adet balon alıyoruz. Bir tane de ocak çakmağı alıyoruz. Bu deneyi yaparken mutlaka yanınızda bir büyüğünüzün olmasına özen gösterin sevgili arkadaşlar. Aksi takdirde herhangi bir kaza oluşmaması için bir büyüğünüzle beraber yapmanız çok daha iyi olacaktır. Hemen deneyimize geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, birinci balonumuzda sadece içinde hava var, hava dolu. İkinci balonumuzda ise hem su hem hava var. Şimdi öncelikle ilk balonumuza biz ocak çakmağımızı yakıp yaklaştıracağız ve ısınan hava genleşir ve yükselir prensibine göre bu balonumuzu ısıttığımızda yükselmesi, yukarıya doğru uçması gerekiyor. Bakalım bu prensip gerçekten başarılı olacak mı? Hemen deniyoruz. Şimdi ısınan hava genleşir ve yükselir prensibine göre normalde balonumuzun ısındıktan sonra bunu özellikle Kapadokya ve Nevşehir'de hatırlarsınız sevgili arkadaşlar, sıcak hava balonları vardır. Onlar sürekli yanar ve içerideki hava depolanarak yükselmesi sağlanır. Şimdi bizim balonumuzda bu şekilde olmadı. Peki bunun sebebi neydi? Hemen bunu gözlemleyelim. İkinci balonumla size anlatacağım bunu sevgili arkadaşlar. Öncelikle ateşi tuttuğumuzda balonun birim alanına etki eden bir tek noktaya ateşimizi tutmuş olduk. Ve aynı zamanda içindeki hava hızlıca ısındığı için genleşti ve hacmi arttı. Hacmi arttığı için de sevgili arkadaşlar balonumuz patladı. Peki biz şimdi ateşi hava olan kısma değil su olan kısma tutacağız. Bakalım neler olacak, hep birlikte gözlemleyelim. Evet, şöyle ateşi su olan kısma tutuyorum. Herhangi bir patlama veya sızdırma söz konusu olmadı şu anda. Bunun sebebi şu sevgili arkadaşlar. Biz ateşi suya tuttuğumuz andan itibaren ateşin ısısını buradaki su soğurarak kendi içine hapsetmiş oluyor. Ve bu yüzden de balonumuz patlamıyor. Peki burada size bir sorumuz var. Eğer biz ateşi su olan kısma değil de hava olan kısma tutmuş olsaydık deneyimiz nasıl sonuçlanacaktı sevgili arkadaşlar? Bunu bizimle yorumlar kısmında paylaşırsanız çok seviniriz. Her birinize çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.